Evet canlarım, şimdi Türk yemeklerini sıralıyorum. Mantı. Ben mantıyı gerçekten çok sevmiyorum. Yani benim için kötü değil ama 8. Tarhana çorbasını da severim ama ölmem, bitmem. Daha güzelleri gelir diye 9'a koyuyorum. Ben niye böyle her videoda farklı çıkıyorum ya? Bu ben değilim ki. Çiğ köfte. Abi ben hiçbir şey sevmiyor muyum acaba yani? Şu an çiğ köfte benim için 10. <laughs> Güzel şeyler bekliyorum. Bamya, bak gerçekten bamya severim. Yani ben sebzeci miyim acaba? Yo, etçilim de. Otçulum da. Tavuk. Hepsine varım. 7 yapayım, daha ileri gelebilir. Menemen. Menemen. Yani. Abi benim hiç sevdiğim yemek. Ben az önce yemek yedim bence bu yüzden. <laughs> Bak tokken bu oyunu oynarsanız, yani bu sıralamayı yaparsanız böyle, çünkü tokuz zaten, canım hiçbir şey istemiyor. 5. Ezogelin. Gözleme. 4. Benim sıralama böyle sondan başa doğru geliyor. İşkembe çorbası. Gerçekten şu an çok tok olduğum için muhtemelen. Tavuk şiş 2. Gerçekten benim sıralamam müthiş gidiyor. Sarma. Bak gerçek bak bu sıralama benim için cidden iyi oldu. <clears throat> Şöyle yani ben aç olsam da bu sıralamayı yapardım yani. Bir de başka hangi sıralamaları yapayım? Çok çok doğal bir halle çekiyorum size videoları. Canlı yayınlarıma da gelin.